Erkek ve dişi olmak üzere çift yaratır ondan. O ufak damladan sen bu hale geliyorsun. Bebek oluyorsun, genç oluyorsun, orta yaşlı oluyorsun. Oo, bak bu yaşa geliyoruz Allah'ım. Her günü güzel, her yaşı güzel, her şey için çok teşekkürler Allah'ımıza. Her şey için çok teşekkürler. Ha bak sana ne güzel tek bir cümlede diyor ki bunları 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 yarattı. Ya Rabbimiz bak kendini ispat ediyor. Ahireti ispat etmek için neler neler söylüyor. Bunları bile bakma ihtiyacı hissetmiyor insanlar. Bak boşuna mı yaratıldığını sanıyorsun? Sana ahseni takvim diyor ya, en değerli biçimde seni yarattı. Sen boşuna yaratılmış olur musun? Biz oyun isteseydik diyor kendi katımızda edinirdik diyor başka ayetlerde. Ha? Bunları yaratan en yuhyel mevta, ölüleri diriltmeye kadir değil midir? Nasıl yeniden dirilişi sen kabul etmezsin? Diyelim ki kabul ettin, nasıl yeniden dirilişi yokmuş gibi hayat yaşarsın? Nasıl sadece bu dünyada ne yapabilirim? Bak şikayet ediyor. Bak hep ekonomi konuşuluyor. Ne olacak bizim ahiret ekonomimiz? Ha? Ahiret yatırımımız ne olacak peki? Orayı düşünen yok.